Dostlar merhaba. Namus üzerine kısacık konuşmak istiyorum. Özgür Özel, "Namusum üzerine söylüyorum, bu gençlere kötü davrananların her birini teker teker bulacağım. Polisse de bulacağım, devlet görevlisiyse de bulacağım. Ölümü göze alırım, bu mağdur çocukların ahını yerde bırakmam." dedi. Arşiv ortada. Elinizi tutan mı var? Buyurun o çocukları, kadınları, yaşlıları, hastaları, masumları, askerî okul öğrencilerini de tahliye ettirin. 28 Şubat generallerinin tahliyesi için Erdoğan'a ricada bulunup tahliye edilmesinde öncülük ettiğinizi söylemiştiniz. Muharrem İnce, Sinan Oğan, Meral Akşener, dahası var gibilerin yolundan gidiyorsunuz. Biri "adam kazandı" dedi, diğeri "ama ölüm de olsa sonunda mücadele etmezsem namerdim" dedi. Ölsem de, öldürülsem de, tehdit edilsem de, tek kişi kalsam da bu mücadeleden dönersem namussuzum, şerefsizim, namerdim dedi. Bu da bir Türk kadınının, Müslüman Türk kadınının sözüdür, yeminidir dedi. Allah'ım sana hamdolsun ki dönersem namerdim. Hep birlikte göreceğiz. El mi yamanmış, ben mi yamanmış, bey mi yamanmış dedi. 10 Mart 2021 yılında bunu söyledi. Rahmetli annemin ninesi, Gazi Mustafa Kemal'in askeri, 7 çocuğundan 6'sını bu ülke için şehit veren, elleriyle toprağa koyan, vücudu süngü ve mermi yaralarıyla dolu olan Gazi Kara Ayşe, arabulucu hakem olduğunda namus üzerine yemin edenlere eski namus üzere mi diye sorarmış. Namus bu kadar basit mi? Namus üzerine, şeref üzerine yemin etmek bu kadar kolay mı? İnsan onur ve haysiyeti ayaklar altına alınabilir mi? Cemil Meriç ne diyor? Bu ülkede ne ilerici ne gerici, ne sağcı ne solcu, namuslular ve namussuzlar vardır. Siz namuslulardan yana olun. Namusu dilinize pelesenk etmişsiniz. Yazık. Utanılası bir durum. Dostlar, biz adaletin, hukukun, demokrasinin, eşitliğin, ifade özgürlüğünün, hepsinden önemlisi ayrımsız adaletin ne kadar önemli ve kıymetli olduğuna atıfta bulunacak, vurgu yapmaya devam edeceğiz. Ülkenin kurtuluşu ayrımsız adalette saklıdır. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.